Merhaba, ben Profesör Doktor Özge Özgen Arun.
Ben Profesör Doktor Seçkin Serdar Arun. VetLab'da 28 yıldır doğru analiz, doğru teşhis, doğru tedavi mottosu ile meslektaşlarımıza hizmet veriyoruz. Bugün İstanbul Kadıköy ve Ankara'daki laboratuvarımızla İstanbul'un iki yakasını, başkentimizi ve tüm Türkiye'yi kucaklıyoruz.
Seçkin hocamız, ben ve iki diğer profesör hocamız, 3 uzman veteriner hekimimizi içeren 18 kişilik teknik kadromuz ve 8 idari personelimizle bir yılı aşkın süredir yeni logomuzla hizmet vermekteyiz. Analiz formlarında, Instagram sayfamızda, raporlarımızda ve bizimle iletişime geçtiğiniz tüm noktalarda bu logoyu görüyorsanız biliniz ki analizleriniz Kadıköy ve Ankara'da yer alan laboratuvarlarımızda bizlerin tecrübesiyle analiz ediliyor.
VetLab'da her birinin başında profesör bir hocamızın veya uzman bir veteriner hekimin yer aldığı 4 ana branşta hizmet veriyoruz. Veteriner patoloji ve sitolojide ben de Profesör Doktor Aydın Gürel hocamız, biyokimyada Profesör Doktor Gülhan Türkay Hoştürk hocamız ve Doktor Gizem Aralan hocamız, parazitolojide Doktor Hatice Ulusçutürk hocamız ve mikrobiyolojide Doktor Burak Alabaş hocamız ile her yıl binlerce vakayı inceliyoruz.
Etik değerlere ve meslektaşlarımıza saygıyla, canlıların refah içinde yaşaması amacıyla çalışıyor, bu yolda üzerimize düşeni en iyi şekilde yapmayı mesleğimizin bir gerekliliği sayıyoruz. Bu nedenle Türkiye'nin mevcut kapsamdaki tek akredite veteriner teşhis laboratuvarıyız. Bu akreditasyon onayını sürdürmek için düzenli aralıklarla Türk Akreditasyon Kurumu tarafından görevlendirilmiş tarafsız dış uzmanlar laboratuvarımızı kapsamlı bir şekilde denetliyor. Benzer şekilde iç tetkik programlarıyla kendi faaliyetlerimizi denetliyoruz. Bu onayın sürdürülebilmesi için izlenebilirlik, tarafsızlık ve gizlilik gibi temel bileşenlerde ödün vermeden hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Tüm alanlardaki çalışmalarımızda uzmanlarımız sürekli olarak kendini günceller. Bununla birlikte cihaz kalibrasyonlarımız ve bakımlarımız düzenli olarak yapılır. Farklı hijyen koşulları gerektiren ve büyük titizlikle yapılması gereken PCR ve ELISA gibi testlerde doğru teşhis için zaruri olan tüm önlem ve uygulamaları hayata geçiririz. Alanın en iyilerine yatırım yaparak günün en hassas cihazlarıyla analizlerimizi gerçekleştiririz. Her sabah tüm bölümlerimizdeki numunelerin saklandığı dolapların kendi özel belirlenmiş sıcaklıklarını kontrol eder, kayıtlarını tutarız. Patoloji bölümümüzde iki profesör hocamızın uzun yıllara dayanan tecrübesiyle analizlerimizi ele alırız. Bu tecrübemizi genç meslektaşlarımıza aktararak onları eğitmeyi önemseriz. Uzmanlarımızın hepsi tam zamanlı olarak VetLab'da çalışırlar. Bu da klinisyen meslektaşlarımızla her an iletişimde olabilmemizi sağlar. Meslektaşlarımızın analiz seçimi, numune alımı ve benzeri konularda veya sonuçları okurken merak ettikleri herhangi bir şey olduğunda laboratuvarımızı arayarak hocalarımızla birebir konuşabilirler.
Eğitim salonumuzda düzenli toplantılar yapar, Ankara laboratuvarımızla da düzenli şekilde çevrim içi olarak bir araya geliriz. Bu mükemmeliyet yolculuğu numunelerin kliniklerden kendi özel motokuryelerimiz tarafından alındığı andan hayvanın teşhisi konulup tedaviye başlandığı ana kadar devam eder.
Biz laboratuvar işinin özveri işi olduğunu düşünüyoruz. Tüm hocalarımızla haftanın 5 hatta bazen 6 günü burada mesleğimizi layıkıyla yapmanın huzuru içerisinde çalışıyoruz. Yardımcı olduğumuz her meslektaşımız, tedavisine katkı sunduğumuz her hayvan bizim için mutluluk kaynağı.
Kadıköy ve Ankara laboratuvarlarımızla, hocalarımız ve hepsi birbirinden kıymetli teknik ekibimizle daha nice yıllar mesleğimize hizmet edebilmeyi diliyoruz.